Merhaba sevgili Egeyön Haber izleyicileri. Sizlerle yeniden bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyorum. Bu videoda sizlere günümüzde hemen hemen herkesin zihninde taşıdığı bir yükten, korkudan bahsedeceğim. Eğer gerçekten korkularınızı aşmak ve bu duygudan özgürleşmek istiyorsanız, Dünya Değişim Akademisi'nde değişim uzmanları tarafından bilimsel tekniklerle sunulan Korkuları Aşma Sanatı Değişim Programı tam da size göre. Üstelik bu programda içinde bulunduğumuz bu salgın döneminde Covid-19'un yarattığı yoğun korku, stres, gerilim, endişe ve kaygıları aşabilecek çözümler bulabileceksiniz. Dünya Değişim Akademisi sizin yanınızda. Korkuları Aşma Sanatı Değişim Programı sayesinde korkularınızı cesarete dönüştürebileceksiniz. Korkuların nedenini bulabileceksiniz ve stres, endişe, kaygı yükünden hafifleyeceksiniz. Dünya Değişim Akademisi mavi ve yeşilin uyumunu kıyafetlerinde ve logosunda kullanıyor. Değişim merkezlerinde sizi değişim fili karşılıyor ve bu muhteşem hayvan Dünya Değişim Akademisi'nin maskotu. Değişim için kesinlikle bir organizasyon gereklidir. Dünya Değişim Akademisi bu organizasyonun diğer ismidir. Dünya Değişim Akademisi'nin amacı değişimi bilimsel temellere oturtmak ve insanlığın değişim ihtiyacını karşılamaktır. Böylece içinizdeki yıkıcı güçler yapıcı güçlere ve negatif düşünceler pozitif düşüncelere dönüşecektir. Değişim derken neyi kastediyoruz? Değişim bir süreçtir, bir akıştır ve sürekli devam eder. Fakat her değişim olumlu yönde olmayabilir. Dünya Değişim Akademisi'nde değişim uzmanları tarafından değişim programları aracılığıyla gerçekleşen değişim her zaman pozitif yöndedir. Değişim sanatı sayesinde tüm engeller aşılır. İçinizdeki uyumuş potansiyeller uyanır ve yaşamın sorumluluğunu üstlenirsiniz. Değişim bitmek bilmeyen bir yolculuktur ve bu yolculukta sizler de bizimle olabilirsiniz. Peki değişim uzmanı kimdir ve ne yapar? Değişim uzmanı insanların yaşadığı sorunları aşabilmesi için yöntemler sunar. Bu yöntemlerden kastedilen Dünya Değişim Akademisi'nde bilimsel tekniklerle değişim uzmanları aracılığıyla sunulan değişim programlarıdır. Bu değişim programları Dünya Değişim Akademisi'nde 200'e yakındır.
Ve aynı zamanda değişim uzmanları insanlara öz doğalarına dönmeleri yolunda yol gösterir. Özellikle günümüzde en temel olan birkaç değişim programından size bahsetmek istiyorum. Depresyondan özgürleşme sanatı değişim programı sayesinde depresyonun nedenini ve kaynağını bulabileceksiniz. Moral ve motivasyonunuz gün geçtikçe artmaya devam edecek. Stres yönetimi değişim programı sayesinde stresten özgürleşeceksiniz. Öfkeyi dönüştürme sanatı değişim programı sayesinde içinizdeki öfke şefkate ve merhamete dönüşecek. Başarı sanatı değişim programı sayesinde gerçek başarıyı bulacak ve yaşayacaksınız. Korkuları aşma sanatı değişim programı sayesinde korkular cesarete dönüşecek. Önceki videolarda size depresyondan özgürleşme sanatı değişim programı ve stres yönetimi değişim programından bahsetmiştik. Bu videoda da korkuları aşma sanatı değişim programından bahsedeceğim. Korkuları Aşma Sanatı Değişim Programı'nı Dünya Değişim Akademisi merkezlerinde yüz yüze veya online olarak uygulayabilirsiniz. Program 8 çalışmadan oluşuyor ve her çalışma 45 dakika sürüyor. Her çalışmada korkulardan özgürleştirici teorik bilgilendirmeler ve pratik uygulamalar yer alıyor. Pratik uygulamalar nefes, vücut çalıştırma teknikleri ve gerginliği atma tekniklerinden ibaret. Beden hareketleri nefeslerle birlikte dinamik olarak uygulanıyor, duygu, düşünceler yatışıyor. Böylece canlanıyorsunuz ve enerjiniz yükseliyor. İnsan korkusuz olarak dünyaya gelir ve zamanla korku insanın hayatını felç eder, yaşamı zorlaştırır. Korku bir yüktür ve bu yük tüm enerjiyi tüketir ve insanı mutsuz eder. En temel korku ölüm korkusudur. Ölüm korkusu aşıldığında tüm küçük korkular da buharlaşmaya başlar. Korkulardan özgürleştiğinizde mutlu bir hayata merhaba diyeceksiniz. Korkuları Aşma Sanatı Değişim Programı sayesinde korkular cesarete dönüşecek ve korkuların nedenini, kaynağını bulabileceksiniz. Korkularla yüzleşeceksiniz ve korkulardan özgürleştiğinizde anda kalabilecek, geçmiş gelecekten kurtulacaksınız. Negatif düşünceler pozitif düşüncelere dönüşecek. Böylece zihinsel acı kaybolacak. Her geçen gün daha mutlu, daha huzurlu ve daha coşkulu olacaksınız. Gerçek sevgiyi yaşayacaksınız ve korkulara elveda diyeceksiniz.
Videomuzu sonlandırmadan değişim uzmanlığı eğitiminden size bahsetmek istiyorum. Değişim uzmanlığı eğitimi Dünya Değişim Akademisi ve Yeni Yüzyıl Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi işbirliğiyle gerçekleşen bir eğitim. Eğitim her gün 2 saat olmak üzere toplam 16 saatten oluşuyor ve eğitim 8 gün sürüyor. Bu eğitim sonrasında uluslararası geçerliliği olan sertifika ediniyorsunuz ve değişim uzmanı oluyorsunuz. Değişim uzmanı olduğunuzda hem kendinizi hem de tüm dünyayı değiştirebilirsiniz. En yakın olan değişim uzmanlığı eğitimimiz Haziran ayında gerçekleşecek. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Bir sonraki videoda farklı bir değişim programıyla karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Sloganımızla size hoşça kalın diyoruz. Kendini değiştir, dünyan değişsin. Dünyanı değiştir, dünya değişsin. Hoşça kalın, değişimle kalın.